Merhaba sevgili takipçilerim. Evet, anlatıyorum anlatıyorum. Ama tekrar anlatacağım. Ben her zaman anlatacağım size burada. Örümcek ağ ritüeli giden sevgilileri geri getiriyor. Ağ attığımız için o insan senin aşkının ağını atıyorum, kullanıyorum. Yani sen zannetme benle ilgili bir şey yok deme. Sen zaten yapıyorsun, sana yolluyorum. Sen o enerjiyi açığa çıkarıyorsun. Ben sadece elinden tutuyorum, sana yardımcı oluyorum. Onun tabii ki sana karşı hafif de olsa bir sevgisi var. Bu sevgiyi artırıyoruz. Yani kötü bir işlem yapmıyoruz. Kendinizi kötü hissetmeyin o yüzden. Bu çünkü öyle bir enerji çalışması, kötü bir şey değil. Bunu bilmenizi istiyorum. Tabii ki sizi sevdiği için geliyor ama işlem tabii ki %100 işe yarıyor. Bunu da bilin. Dediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyorum. Kampanya yaptım. Herkese yardımcı olmak istiyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. YouTube'dayım, her yerdeyim. Hoşça kalın.